Turnuva yaptık. Katılım o kadar fazlaydı ki biz bu e, oyunları sağlayabilmek için ne yapmalıyız, ne etmeliyiz derken Anıl Bey ve Nur Hanım'a, Anne Her Yaşa Oyun firmasına ulaştık. E, onların Türkiye'de var olduğunu o zaman öğrendik açıkçası. Onlara ulaştık ve bize oyun sağladılar, turnuvamızda bulundular, bize yardımcı oldular. O süreçten bu yana hatta bu sene de dokuzuncusunu ulusal düzeyde yapmak adına e, yine bir başvuruda bulunduk. TAKEV okullarıyla anne firmasının böyle bir bağlantısı var yani yıllardır. Bu sene de inşallah dokuzuncusunu yapacağız ve sizlerin de katılımınızı bekleriz tabii ki.
Biz e, sağ olsun Nur Hanım ve Anıl Beylerle e, o kadar çok yeni strateji oyunları öğrendik ki bize çok şey kattılar açıkçası. İlk başta tabii ki Koridor, Katamino, Abalon oyunları hemen hemen hepimizin bildiği oyunlarken hiç bilmediğimiz, ilk defa gördüğümüz oyunlar da sağ olsun e, Nur Hanımlarla birlikte öğrenmiş olduk. E, biz bunları tabii ki iki bin on yedi yılında oyun tabanlı öğrenme programına katılıp e, sertifika alarak çocuklarımıza da öğretmek istedik. Ve o yıldan sonra birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bütün e, seviyelere haftada bir saat akıl ve zeka oyunları, strateji oyunları dersi koymaya başladık. Burada tabii ki kutu oyunlarının içeriğini küçük küçük turnuvalar yaparak hem onların stratejik düşünmelerini hem de eğlenmelerini amaçladık. Sonra bir baktık ki e, dört yıl çocuklara birer saat haftada strateji oyunları verdikten sonra bu öğrencilerin, ilgi duyan öğrencilerin ortaokula geldiklerinde matematik başarılarında böyle bir artış olduğunu gördük. E, daha güzel odaklanma, stratejik düşünme, mantık muhakeme kurabilme ve bunları L G S'ye de taşıdıklarını gördük. E, bu da bizi açıkçası çok sevindirdi. Zeynep öğretmenim.
Ee, bugün sizlere e, bu başarılı olan öğrenciler de değil de aslında gelişebilecekken matematik dersindeki akademik başarısı düşük olan, nasıl çalışacağını bilmeyen, matematik dersine karşı güven eksikliği yaşayan, yapamam ben bu ders çok zor diyen öğrencilerle birlikte küçük grup çalışmalarında yaptığımız, matematiği, matematiği oyunlaştırarak yaptığımız örnekleri göstereceğiz. E, bu yaptığımız çalışmaların sonucunda e, öğrencilere oyun oynarken farkında olmadan matematik konusunun kurallarını öğrenebildiklerini, aslında öğrenme sıkıntısı yaşamadıklarını, sadece nasıl çalışmaları gerektiklerini bilmediklerini gösterdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki hepimiz birbirimizden farklıyız. Kimimiz düz anlatımdan, kimimiz görsel anlatımdan, kimimiz oyunlaştırarak anlatımla öğreniyormuşuz. Çocuklarımıza bunun keşfetme, keşfetmesini sağladığımızı düşünüyoruz. Şimdi iki tane güzel oyun e, size göstereceğiz. Sınıflarımızda, daha doğrusu küçük grup çalışmalarıyla oynattığımız.
Şimdi
Evet, ekranda gözüküyor mu? Gözük gözüküyor.
büyüteceğim Gamze öğretmenim.
Evet.
Buyurun öğretmenim.
Şimdi e, aslında biz önce en çok çocukların bildiği oyunlardan, çünkü biz yıllardır hep koridor oynatıyoruz. Her sene koridor oynatıyoruz. Her sene bunun turnuvasını yapıyoruz. E, koridor oyununu nasıl biraz farklılaştırırız, matematiğe nasıl dökeriz diye düşündük. E, koridor oyununun temel kuralını tabii ki burada detaylı anlatmayacağım ama e, temel kuralımız biliyorsunuz ki karşı çizgiye rakibinden önce ulaşmak. Ve oyun sırası gelen öğrenci ya piyonunu hareket ettirecek ya da engelini hareket ettirecek. Ama biz gördük ki e, turnuvalarda bir tur içinde yaptığımız bir maç çok kısa bir zamanda bitiyor. Bir abalon oyununu oynattığımız zaman bir turda abalon oyunu neredeyse on on beş dakika sürerken koridor oyununu böyle hızlı bir şekilde oynadıkları için iki üç dakikada bitiriyorlardı. Biz o yüzden turnuvalarımızda genelde şey yaptırdık. E, koridor oyununda bir tura üç maç koyduk. Ve üç maç sonunda galip olanı o turun yeneni olarak gösterdik. Şimdi biz bunu birazcık da e, matematiğe entegre edelim istedik. E, Zeynep öğretmenim, diğer slayta geçebilir miyiz?
Evet.
Şimdi e, matematiğe nasıl entegre edebiliriz diye düşündük. Önce bir e, hangi seviyede yapsak acaba düşünürken yedinci sınıf seviyesine karar verdik. yedinci sınıfta tam sayılarda toplama çıkarma konusunu göz önüne aldık ve e, alanımızı tam sayılarla doldurduk. Öğrencilerin geçtikleri piyonların yerlerini hep tam sayılarla kurduk. Aynı koridor kurallarının e, birazcık sadece üstüne sayılar eklenmiş hali. Şimdi ne yaptık öncelikle? Biliyorsunuz ki koridor oyununda karşının e, rakibinin başlangıç yerine gelmek önemli. O yüzden rakibin başlangıç noktalarına hep otuz puan koyduk. Yani oraya gelen çocuk otuz puanı almış olacak. Ama e, diğer tam sayıları koyarken de düz yol üzerinde karşılıklı toplamları aynı olan tam sayıları yerleştirmeye çalıştık. Yani bir sıra üzerindeki burada görmüş olduğunuz tam sayılar aynı doğru üzerinde toplamları aynı olacak şekilde yerleştirildi. Sonra da dedik ki çocuklara, evet karşıya geçmek önemli ama karşıya geçerken aldığın puan da bizim için önemli. O yüzden çocuklara e, her hamle yaptıktan sonra bir kağıda geçtikleri tam sayıları not etmelerini ve oyun sonunda bunların toplam puanını almalarını istedik. Böylelikle bir turda oynatacağımız üç oyunda sadece rakibinin başlangıç sırasına geçmek değil, aldıkları toplam puanın da önemli olduğunu göstermeye çalıştık. Diğer slayta geçebilir miyiz öğretmenim?
Şimdi e, burada birkaç tane fotoğraf var oyunlardan. E, dümdüz tabii ki kurayla başlıyoruz ya da siyah başlar diye e, oyunumuza başladıktan sonra dümdüz yol boyunca piyonlarımız ilerledi. İlerlediği mesela beyazın ilerlediği yerlerde otuz, dokuz, on beş puanlar var. E, siyahın ilerlediği yerlerde otuz, sekiz ve on beş puan var. Bunları not ettiler çocuklar. Diğer slayta geçelim. Ve e, beyaz gördüğünüz gibi bir tane engel koymuş. Siyahın sol tarafında yirmi üç puan var. Sağ tarafında on bir puan var. Ön tarafında sıfır puan var. yirmi üç puana geçmesini engellemek için sol tarafına bir engel yerleştirmiş. Diğer slaytımızda e, bu da birkaç hamle sonrasını gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada engeli koyarken evet karşıya geçmesini engellemeye çalışıyoruz ama yüksek puan almasını da engellemeye çalışıyoruz. O yüzden engelleri yerleştirirken buna da dikkat ediyoruz. Diğer, diğer slaytımıza bakalım. Şimdi e, gördüğünüz gibi beyaz bitişe çok yakın ve sağ tarafında yirmi dört puan var, sol tarafında on yedi puan var. Siyah tabii ki birazcık daha ilerlemek zorunda. E, engeli nasıl bir yere koymalıyız? Engeli koyarken tabii ki önüne koyacağız ama önüne koyduktan sonra sağ tarafa gitmesini sağlarsak yirmi dört puan alacak. Sol tarafa gitmesini sağlarsak on yedi puan alacak. Bunu biz karar vererek engeli koymamız gerekiyor. Diğer slayta geçelim. Yani iki tarafı da engelleyecek şekilde en az puanı almak üzere oyunu kurguladık. Son slaytımızda da e, beyaz bitiş çizgisine ulaştı. Burada bitiş çizgisine ulaşması oyunu kazandığı anlamına gelmiyor. Çünkü üç tur oynatıyoruz. En yüksek puanları da toplayarak bakmamız gerekiyor. Şimdi diğer oyuna geçelim. Katamin oyunumuz.
Ee, şimdi arkadaşlar duydunuz mu, oynadınız mı bilmiyorum. Kamisado diye bir e, akıl oyunu var. Strateji oyunu var. Ee, Nur Hanımlarla en son konuştuğumuzda artık pek Türkiye'de yaygın olmadığını e, öğrendik. E, ama biz bu okulumuzda bulunan ve çok sevilen bir oyundu ve biz bu oyun alanını kullanarak altıncı sınıflarda bölünebilme kurallarını öğretmeyi hedefledik. E, bakın oyun alanını ortadan ikiye ayırdık kırmızı bölümle. E, beyaz kulelerimiz ve siyah kulelerimiz var. E, beyaz kulelerin olduğu bölüm beyaz bölüm diyelim. Siyah kulelerin olduğu bölümde siyahlara ait olan bölüm diyelim. E, beyaz kulelerin olduğu bölümdeki sayılar, bakın üç basamaklı sayılar beyazlara doğru dönük. Siyah kulelerin orada yazanlar da siyahlara doğru dönük. Yani oyunu e, oynarken kolaylık olsun görmek açısından yapıldı. Bu üzerinde yazan iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on nedir? Matematik öğretmeni arkadaşlarımız varsa aramızda bölünebilme kuralları altıncı sınıfta öğretilen kurallar bunlar.
Bunları pekiştirmeyi hedefledik ve e, üzerlerine yazdık. En sonda bulunan hiçbir şey yazılmayan kulemizi de Joker olarak belirledik. Şimdi Kamisado oyununu bilen varsa renklerle oynanıyordu ve aktif kule diye e, bir kule vardı. Bizde de aktif kule var. Anlamı şu: her oyuncu rakibinin en son geldiği karede yazan sayının bölenleri olan kuleleri hareket ettirebilir. Örnek veriyorum. Beyaz iki numaralı kule diyelim ki beş yüz otuza getirildi. beş yüz otuz ikiye bölünebilir çift olduğu için. beşe bölünebilir ve ona bölünebilir. O zaman rakip oyuncu siyah yani iki kulesini, beş kulesini ya da on kulesini oynatabilir. Bunlar onun aktif kuleleridir. Bu hareket ettirme dikey, yatay ya da çapraz olması gerekmektedir. Önemli bir kural, oyunu zorlaştırmak için koyduk. Normalde Kamisado'da böyle bir e, kural yoktu. Hemen böyle diyelim ki bir kule sahibi çaprazdan e, son e, kareye yerleştirip de oyunu bitirmemesi adına şöyle bir şey geliştirdik. Bir de biraz uğraşsınlar, biraz şu bölünebilme kuralları üzerine fikir yürütsünler diye. Üçüncü maddeyi okuyorum. Tüm kuleler orta alana kadar geldikten sonra, yani beyaz kuleler kırmızı çizgiye kadar ilk bölüme girdikten sonra, siyah kuleler kırmızı çizgiye kadar ilk bölüme girdikten sonra diğer tarafa geçebilecekler. Böyle bir madde koyduk. Dördüncü madde, eğer hareket edebiliyorsanız hamlenizi mutlaka yapmalısınız. Hiçbir aktif kuleniz hareket edemiyorsa Joker kulesi işte burada devreye girip sizi kurtarıyor. Joker istediği yere gidebilir. Dikey, yatay, çapraz diye bir sıkıntı yok. İstediği yere yerleşebilir. Ve oyun nasıl bitiyor? Kulelerden biriyle rakibinin başlangıç sırasına ilk ulaşan oyuncu oyunu kazanıyor. Gördüğünüz üzere bir de bazı beyaz bölümler, hiçbir şey yazılmamış olan beyaz bölümler var. Buna kendiniz karar verebilirsiniz oyunda. Bunlar size engel olabilir, diğer tarafına geçmeyebilirsiniz. Ya da bunları da yine joker olarak kullanabilirsiniz bu alanları. Size kalmış. Onları biz boş bıraktık, e, tasarlamadık açıkçası şu anda. E, bir de nasıl yerleştirdiniz bu sayıları diyecek olursanız, beyaz alanda, beyazların olduğu bölümde yerleştirdiğim e, satır ve sütunda yerleştirdiğim bir e, kareye yerleştirdiğim sayı diyelim ki ikiye üçe bölünüyorsa diğer tarafta da aynı satır ve sütundaki karenin ikiye ve üçe bölünmesi gerekiyor. Yani haksızlık olmasın. Bu taraftaki sayılar nelere bölünüyorsa diğer taraftaki sayılar da aynı şeye bölünüyor. Sadece sayılar farklı gözüküyor. Birkaç hamle göstereceğim size nasıl oynandığını kavratabilmek için. Mesela burada birinci hamleyle oyuna başlıyoruz. Beyaz ilk hamlesini yapmış. Beyaz oyuncu şöyle beş kulesini beşe bölünen dört bin beş yüz yetmiş sayısının olduğu yere götürmüş. Bu mavi okla da onu göstermek istiyorum. beşin altına dört bin beş yüz yetmiş yazıyor.
Hemen yanda kağıda yazıyorlar. dört bin beş yüz yetmiş nelere bölünüyor? İşte çift olduğu için ikiye bölünüyor, sıfır olduğu için ona bölünüyor, hem ikiye hem beşe bölünüyor gibi. Bunları not ediyorlar. Bunun karşılığında siyah bölüme sıra geçiyor, siyah rakibe sıra geçiyor. iki, beş ya da on kulesine oynatması gerekiyor. Bu onu tercih etmiş bu oyuncu. Onu çaprazda altında bin dört yüz altmış yazan bölüme getirmiş. Sonra beyaz oyuncu düşünüyor. bin dört yüz altmış nelere bölünür? ikiye bölünür, dörde bölünür, beşe bölünür, ona bölünür. Bunlardan birini hareket ettireceğim ama şu başlangıç bölümündeki beyaz kalelere, kulelere bakacak olursanız beş alana girmiş. O zaman ben ya ikiyi, ya dördü, ya onu alana sokmam gerekir. Kırmızı çizgiye kadar bunu getirmem gerekir. Bir başka slayta geçecek olursak, biraz daha oyun ilerlemiş. Beyaz oyuncu beşinci hamlesini yapmış. dört nolu kulesini oyuna sokmuş. dördün altına üç yüz elli iki yazıyor. üç yüz elli iki nelere bölünür diye hemen öğrenciler öğrendikleri kurallarla bakıyorlar. Çift olduğu için ikiye bölünür. Son iki basamağından dolayı dörde bölünür. O zaman siyah oyuncu iki ve dört, e, kulelerini oynatması gerekiyor. Ama oyunun bu anında hem iki hem dört kulesi oyun alanına zaten çoktan girmişler. O zaman ne yapması gerekiyor? E, e, beş, altı ve dokuz kuleleri hala oyuna girmedikleri için iki ve dördü rakip alana geçiremiyor. Ne yapabiliyor? Kendi alanının içerisinde dikey, yatay ya da çapraz hareketlerle ilerliyor. Bakın iki numaralı kulesini sekiz yüz yirmi sekize bir birim ileriye doğru oynatmış. Bir başka slaytta siyah oyuncu altıncı hamlesini yapmış. beş kulesini oyuna sokmuş. Bakın bulunduğu yerden sadece bir kare ilerletmiş. Altında da altı yüz otuz beş yazıyormuş. altı yüz otuz beşin nelere bölündüğünü hemen kontrol ediyor öğrenciler. Öğrendikleri kurallara göre sadece beşe bölünebiliyor. Dolayısıyla beyaz oyuncu beşi oynatması gerekiyor. beş zaten oyunda. Altında işte dört bin küsür bir sayı yazıyordu. Zaten oyunda. Daha ileriye götürmek isteriz ama götüremiyoruz. Çünkü beyaz kulelerin hepsi oyuna girmemiş. üç kulesi hala başlangıç sırasında yerini, zamanının gelmesini bekliyor. O zaman ne yapıyoruz? Joker'i devreye sokuyoruz. Oyunun, oyunun durmaması için. Joker'i istediğimiz yere götürüp hamlemizi yapıyoruz. Burada oyuncu Joker'i dokuz yüz altmış üç sayısına götürmüş. dokuz yüz altmış üçün bölenlerine hemen bakılıyor ve siyah oyuncu ona göre hamlesini yapıyor. Bir başka oyun, e, beyaz oyuncu sekizinci hamlesini oynamış. üç kulesini dört yüz doksan sekize bir adım ileriye götürmüş. Hemen dört yüz doksan sekizin bölenlere bakılıyor. Burada aslında yanlış yazılmış. ikiye de bölünüyor. ikiye ve üçe bölündüğünü fark ediyorlar ve siyah oyuncu iki ile üçü oynamak istiyor. Fakat iki ile üç zaten oyun alanının içinde bulunuyor.
Bütün kuleler oyuna girmedikleri için altı siyah, siyah altı oyuna girmediği için maalesef iki ile üç rakip alana gidemiyor. Kendi alanlarının içinde dikey, çapraz ya da yatay oynamaları gerekiyor. Fakat etraflarındaki sayıların hiçbiri ikiye ve üçe bölünmediği için mecburen Joker'i devreye sokuyor siyah oyuncu da ve onu dört yüz elli sayısının olduğu yere getiriyor. dört yüz ellinin bölenlerine bakılarak ikiye, üçe, beşe ve dokuza bölünüyor diye düşünülerek e, burada artık beyaz oyuncu için müthiş bir şey oluyor. Bütün oyun, bütün kuleleri oyunun içinde olduğu için artık rakip alana geçebilme şansı doğuyor. dört yüz elli sayısı beşe de bölündüğü için beş rakamını dört bin beş yüz yetmişin olduğu yerden sekiz yüz on sayısının olduğu yere götürüyor ve bitiş çizgisine çok yaklaşıyor. Ve artık son e, onuncu hamleyi anlatıyor burası da. Siyah oyuncu onuncu hamlesinde on kulesini oynamayı tercih ediyor. bin dört yüz altmış sayısının olduğu yerden bir yana götürüyor. yüz otuzu oynuyor. yüz otuzun bölenlerine bakıldığında beş bunların içerisinde bulunduğu için beyaz oyuncu beş kulesini sekiz yüz onun olduğu yerden başlangıç sırasındaki ve çaprazında bulunan beş rakamının üstüne getirerek oyununu tamamlıyor ve beyaz oyuncu kazanıyor. Şimdi arkadaşlar tabii böyle anlattığımda hani kolaymış gibi anlatıyorum ama aslında hani belki bir yanda anlaşılmamış olabilir bu yaptığımız oyun. Bizim amacımız nedir? Sizlere fikir verebilmek. Branşınız matematik de olmayabilir. Kendi branşınızda yapabileceklerinize birer güzel örnek göstermek için e, bu oyunlarımızı gösterdik. Mesela biz bunu çalışırken şu da geldi aklımıza. Belki olabilirse İngilizce dersinde kelime ezberletmek için yapılabilir, kelime öğretilmek için yapılabilir. Türkçe dersinde belki dil bilgisi kuralları, sıfatlar, zamirlerle ilgili belki bir şeyler yapılabilir. Zıt anlamlı kelimeler, eş anlamlı kelimelerle ilgili bir şeyler yapılabilir. Ya da tarih dersindeki çok önemli tarihleri ezberletmek için bile belki bir şeyler yapılabilir. Amacımız dediğim gibi sizlere fikir vermekti. Umarım amacımıza ulaşabilmişizdir.
Evet. Ee, biz şimdi yıllardır e, strateji oyunlarıyla ilgilendiğimiz için artık bu e, oyunun kuralları içinde matematiği nasıl entegre edebiliriz'i düşünürken diğer branşlarla da aslında örtüştürmeye çalışıyoruz. Çünkü e, sağ olsun okulumuzdaki hemen hemen bütün branşlardaki öğretmenlerimize biz turnuva yaparken öğrettik bu oyunları. O yüzden hepsi biliyorlar. Ee, en çok tabii ki Koridor, Abalon ve e, Take It Easy şeklinde ulusal yaptığımız turnuvalardaki oyunları daha çok öğretiyoruz ve okuldaki bütün öğretmenlere ulaştık neredeyse. Aynı şekilde öğrencilerimize de ulaştık ve e, biz ilkokuldan ortaokula uyguladığımız derslerde turnuvalar sırasında E, L G S başarısının çok yüksek olduğu öğrenciler gözlemledik. Bu öğrencilerin alt sınıflara da bunu aktarmaları için bir proje yapalım istedik. İki sene önce mezun olan öğrencilerimizle bir de TÜBİTAK projesi yaptık. Sekizinci sınıfa gelmiş, e, matematikteki e, başarısı ortada olan ama ilkokul birden beri strateji oyunları turnuvalarına katılmış, e, ödüller almış, madalyalar almış öğrenciler beşinci, altıncı sınıftaki öğrencilere hem oyunları anlattılar hem gelişimlerini gösterdiler ve biz de bunu projeye döktük.
Ağzınıza sağlık öğretmenim. Ee, artık süremizin sonuna geldik.
Çok teşekkür ederiz. Evet, yaşmış olabiliriz.
Evet,
Yaptıklarımızı tabii saatlerce anlatırız belki burada ama e, bu pazarı bize ayırdığınız için teşekkür <laughs> ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bize de bu sunumda yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Biz e, anne akıl oyunlarına e, gerçekten çok şey borçluyuz. Onlarla çünkü hep diyalog halindeyiz. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
iyi ki oyunlarımız var. Böyle bizler.
Kesinlikle.
Evet,
Teşekkürler Güneş öğretmenim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz.
Ee, oyunların içeriğini böyle çok anlayarak, özümseyerek kendi alanınızda farklı uygulamalar oluşturduğunuz için çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi arkadaşlar, e, Gülnaz sen onu anons edebilir misin? Çekiliş.
Evet tabii. Şimdi ben e, formu tekrardan gönderdim. Arkadaşlar bu atölyeyi değerlendirmek için formu çok hızlıdan dolduralım. E, s- oyunumuzun adı, sunumumuzun adı Strateji Oyunları ile Beslenen Matematik idi. E, şimdi birazdan bunu doldurduktan sonra ana ekrana gideceğiz. E, ana odada bu sefer genel değerlendirme formunu göndereceğiz. E, dediğimiz gibi en baştan beri iki ara değerlendirme formu, bir tane genel değerlendirme formu yollayanlara katılım belgesi gönderilecektir. Ee, ana odada birazdan görüşürüz ve daha da heyecanlı bir şey, bir çekiliş de olacak. Bakalım e, hangi oyunlar kimlere çıkacak? E, Nur, Nur, Nur öğretmenim hemen odadan çıkalım mı?
Yani şöyle yapalım.
Ana odaya geçelim mi?
Lütfen e, form doldurmak isteyen formlarını doldurup ana odada e, buluşalım hepimiz. Çünkü orada çekilişin şeklini e, size anons edeceğiz nasıl olacağını. O zaman ana odada sizi bekliyoruz biz.